Bir de şöyle deneyelim bakalım ya. Yani bir de geniş açı alayım dedim. Oltayı rahat atarız herhalde. Biraz hareket kısıtlı oluyor tabii <laughs> kamera buradayken. Hadi bir balık gelsin o zaman. Çocuk 5 tane çıkardı maşallah. Şöyle oltamızı. Gel gülüm gülüm kırıldı kolum. Biz bekleyelim bakalım. Balık var ya burada oluyor. Burası benim gizli mabedim. Oo, geldi vallahi geldi billahi geldi. Hem de bir tane değil. Oo, geldi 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 geldi. Hem de bir tane değil. Hem de bir tane değil. Gel. Gel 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 gel. Zorla zorla zorla. Heh, heh. Zorla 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 zorla. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oo, bir tane ama uf, bayağı büyükmüş. Oo, bir tane değildi ama. Yolda gelirken sekteye uğradı. Sen orada biraz cebelleş. Oy. Oh. Ne zevkli bir şey be. Ulan var mı şunun üstüne be? Haydi bismillah. Bismillah. Cebelleş. Sen cebelleş canım. Şurada. Bir tane vallahi rahat yarım kilosu var bu uskumrunun. Onu şu kovaya attık. 1, 2, 3, 4 tane oldu şimdiden ya. Maşallah. Bir tane değildi o. Bir tane değildi o. Zorladı çünkü bayağı. Ha, şuradaki çocuk da yine yakalamış. Titriyor. Oltası takılmış. Gel. Onun ne zorladı be. Hadi bir daha, hadi bir daha. Ara vermeyin öyle. Hemen hemen gelin. Arka arkaya gelin. Bak beni yormayın. Haydi bismillah. Şu oltanın gidişine. Şu oltanın gidişine. <coughs>